Yok abi, geçmeyiz zaten.
İnsanın hali başka oluyor.
Bir adım abi, değil mi? Seni 5 kişi arıyor.
Abi sen yap. Abi alarmı kurmuş.
2024-2025 sezonu hazırlıkları kapsamında ilk olarak Düzce'nin Kaynaşlı ilçesinde bulunan Topuk Yaylası'nda kampa giren Fenerbahçe, teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde hazırlıklarını sürdürüyor. İlk etap çalışmalarının ikinci yönünde taraftar açık antrenman gerçekleştirildi. Sabahın erken saatlerinde yaylaya gelen taraftarlar kendine ayrılan tribündeki yerlerini aldı. Futbolcuların tesislerinden sahaya inmeleriyle birlikte taraftarlar tezahüratlarla destekte bulundu. Sahada toplanan futbolcular alkışlarla karşılık vermesinin ardından idman ısınma ve koşullarıyla başladı.
2024-2025 sezonunun başında Fenerbahçe futbol A takımının taraftarıyla ilk devam ediyor. Biraz önce de söylediğim gibi bugünkü idman Fenerbahçe taraftarına açık ve tamamen hem sizlere hem de Fenerbahçe taraftarına. İlk top başı yapılan antrenmanda 2 saate varan bir sürede antrenman sonlandı ve futbolcular da bir hayli epey yoruldu desek açıkçası yanlış olmaz diye düşünüyorum. Şu an için bugünkü antrenmanda ve en azından
Teknik ekip tarafından belirlenen 11'lere göre savunma ve hücum çalışmasına geçildi. Savunma oyuncuların topu oyuna sokması ve devamında ortak sahadaki pas trafiği çalışmasında sık sık antrenörler tarafından durdurularak neler yapılması gerektiği aktarıldı. Diğer sahada ise hücuma çıkış ve şut çalışması üzerinde duruldu.
Attack the space! Striker approach! Forvet yaklaşıyor. Hazırsan. Diğer tarafa. Okay guys.
Portekizli teknik adam tribünün bulunduğu alana giderek taraftarlara imza dağıttı. Antrenmanda daha sonra diğer sahada 11'e 11 çift kale maç yapılırken teknik direktör Mourinho sete çıkarak oyunculara uyarılarda bulundu.
Taraftarı gitti ve formalarını imzalıyor şu an Mourinho.
I press. Mark. Levant. For Miguel.
Ben şeyden bahsediyorum.
The ball.
Esneklik çalışmasının ardından idman sona ererken futbolcular kenara gelerek kendilerini izleyen taraftarları alkışladı. Futbolculardan Freud, Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can Eğribayat taraftarların formalarını imzaladı.